Direkt park yerlerine yerleşin.
Boş araç var mı, boş araç? Şefim boş mu?
Boş boş. Boş şu an benim. Söyleyeyim mi, çıkış yapsınlar?
Hayır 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 bekle. Dur. Tören alanında kimse var mı? 206 konuşuyor. Arkadaşlar araç binelim. Haydi çıkış sağlayacağız. Herkes araç bindiğini göreyim. Yaya olarak kimseyi görmediğim anda çıkış sağlayacağız. Haydi.
Başımıza taş yağacak.
Arkadaşlar Çelik şefiniz konuşuyor. Hızlı bir şekilde düzenli, nizam içerisinde bölgeye doğru gelin. Lütfen. Herhangi bir aksaklık, kendiniz arasında şaka vesaire yapmanızı istemiyorum. Son derece ciddi bir konu. Bir haftadır çalışıyoruz. Lütfen bok etmeyelim. Teşekkürler.
305 konuşuyor. Çıkış yapın. Hız limitiniz 70. Unutmayın, herkes 70'te gidiyor.
Tamam, çıktık, geliyoruz.
80 hız ideal.
Çıkış yapıldı, çıkış yapıldı.
Efendim şu an 70'e sabitledik. 80'e çıkartırsak konvoy kayar.
206 konuşuyor. Arkadaşlar otoparka girdiğiniz anda en sağdan itibaren doldurmaya başlayın. Araç burunları duvara baksın. Yani bina duvarı. Sağdan sola doğru doldurmaya başlayın. Yer kalmazsa bahçe duvarına doğru park edin. Araçtan iniyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1, İn.
Tamam öderiz tören sonunda bul beni.
Ananı avradını.
Beyaz çizgide içtima sırası. Şöyle bir durum var. Sahneye sığmayacağız.
Ne?
Sahneye sığmayacaklar. Sıkıntı oldu.
O olmadı mesafe bırakmadan yapacağız. Biraz da arkaya doğru itebiliriz polisleri. O alanı genişletmek adına.
Evet, 206 konuşuyor. Arkadaşlar herkes can kulağıyla beni dinlesin lütfen. Maalesef provalardaki gibi olmayacak bu. Neden derseniz sahne ufak. O yüzden bu kadar kişiyi sahneye sığdıramam. Bu yüzden şöyle bir şey olacak. Birinci manga, kolumla işaret ettiğim taraf, timin takımı sahneye çıktığında 3 metre ilerledikten sonra sola doğru bir dönüş alıyordu. Aynı şekilde ikinci manga da aynısını yapıyordu. Fakat tim 3 metre değil de 2 metre ilerleyip ondan sonra dönüş alacak. Yani iki sıra yapacağız arkalı önlü. Birinci manga duruşunu arkaya bakarak yapacak. Birbirinize çarpmamanız gerekiyor. İkinci manga burada ne yapacak? O gene normal provalardaki gibi çizgilerden yürüyecek. Çizgilerini biliyor zaten manga başı endi. Birinci manganın memurlarının arasından bakacak. Evet, anlamayan var mı? Elini kaldırsın.
Nope.
Çok güzel. Bina yanlarına intikal edelim arkadaşlar. Haydi.
Hemen biz geçelim o zaman orta sahneye üçümüz.
Aynen öyle, geçelim haydi.
Gösteri başlamak üzeredir. Buyurun geçelim.
305 sol taraflarda beklemede kalın. Gereken telsiz geçilecek.
Merhabalar Sayın Los Santos halkı. Hepiniz bu değerli günümüzde buraya gelerek bizleri şereflendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Polis departmanı olarak düzenlemiş olduğumuz rütbe terfi törenine hepiniz hoş geldiniz. Birinci manga ve ikinci manga. Yürüyüş kararı. Sayılacak. Say.
Kıt adur. Birinci manga ve ikinci manga. Sağa sola dön. Selam dur. Rahat.
Departman olarak hizmet kalitemize her zaman dikkat etmeye çalışarak sürekli çıtayı biraz daha yukarılara taşımak için var gücümüzle her şeyimizden ödün verdik. En iyi hedefledik. Bu süreçte bizlere destek olarak ilham kaynağı olan Los Santos halkı sakinlerine, ayrıyeten aramızdan ayrılan, ayrılmak zorunda kalan personele ve bizlere rehberlik eden rütbeli personelimize tüm içtenliğimizle teşekkürlerimizi sunarız. Bugün burada terfi töreni için bir araya geldik. Kazanılan her rütbe dışarıdan bakıldığında üniforma üstünde birkaç çizgi ve yıldız gibi gözükebilir. İşin aslı bundan daha ötedir. Bu nişanlar emek ve alın terini temsil etmektedir. Memurlarımız gece gündüz demeden çalışarak bu rütbeleri almaya hak kazanmıştır. Sizleri daha fazla bekletmeden nişan teslimine başlıyoruz. Rütbe almaya hak kazanan memurlar: Oscar Douglas, Asistan Şef; Robert Neville, Deputy Şef; Harry Frank, Commander; Kenny Lopez, Second Lieutenant; Tom Sharp, Lieutenant. Çavuş olan isimler: Werner Kraus, Albert Neville, Chris Jackson, Tim Korkmaz. Officer 3+1 rütbesinde terfi kazanan memurlar: Jack Mills, Chris Wayne, Andy Carter, Ace Hunt, William Johnson. Falcon De Santa, Officer 3 rütbesine, Paul Uberg, Officer 3, Damarcus Benjamin, Officer 3, Lavin Fox, Officer 3, Enzo Ignatius, Officer 3, Tick Justin, Officer 3 rütbesine terfi edilmiştir. Kalan isimler, Officer 2 rütbesine terfi eden memurların isimleridir. Jesse Wister, William Anderson, Taylor Wilson, David Mike, Tony Parker, Armando Randall, Demin Rose, Toby Calvin, Ken Warge, Leo Sessi, Arturo Lorenzo, Michael Clark, Stephen Greatwall, Christopher Watterson, Jacob Cox.
Ayrıca departmanımız bünyesinde kurulan birimlerimizi okuyorum. State Park Ranger birimi, State Polis birimi, Narkotik birimi, Dedektif birimi, Gang Unit birimi, Mary birimi. Santos Polis Departmanı. Tüfek omza. Tüfek hazır. Ateş. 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 Tüfek omza.
Beni nasıl vurdular amına koyayım?
Tüfek serbest. Terfi törenimiz resmi olarak bitmiştir. 3, 2, 1, başla.
Hey, brother, there's an endless believe in love. I wonder.
Oh, if the sky comes.
Ve umarız ki bugün Sayın Los Santos halkına bugün renkli bir gece yaşatmışızdır. Polis departmanı insanları kelepçeleyip içeri atan değil, aksine onlara bir dost olan, her zaman onların yanında olduğunu belli etmeye çalışan, halkın güvenliğini ve hatlarına yapılan tüm şeylerde onlara yardımcı olmaya çalışan bir departmandır.
Oğlum ben neyle gideceğim? Ben onun bir tane aracım yok lan. Bu kimin acaba?